Haberimizde yine Putin var. Çünkü Soçi'de az önce haberleri verdik. Tahıl koridoru konusunda açıklama yaptı. Onun ardından Türkiye'nin gaz merkezi e, olması konusunda da açıklama yaptı. Bütün bu açıklamaların vesilesine gelelim. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki gerginlikte iki ülke yönetimleri üzerinde söz sahibi olan Putin bu liderleri bir kez daha dev, bir araya getirdi ve devreye girdi, ağırlığını da koydu, öyle anlaşılıyor. Gerçi kendisi de söyledi, tam olarak istediğim olmadı ama hadi bakalım diye. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Rusya'nın Soçi kentinde Putin'in ev sahipliğinde bir araya geldiler. Sonuçta iki tarafta güç kullanmaktan kaçınalım diyerek ortak bildiriye imza attılar. Verelim ayrıntısını. Putin üçlü görüşme öncesinde Aliyev ve Paşinyan'la ayrı ayrı görüşmeler yaptı. Soçi'deki üçlü zirve iki saatten fazla sürdü. Liderler kritik görüşmenin ardından ortak bildiriyi kabul ettiler. Bildiride Azerbaycan ve Ermenistan'ın güç kullanmaktan kaçınma, sorunları egemenlik ve toprak bütünlüğü ve sınırların dokunulmazlığının tanınması temelinde çözme konusunda anlaştıkları belirtildi. Putin üçlü görüşmede bazı temel konularda gelecekteki olası anlaşmalar için iyi bir atmosfer yaratıldığını aktardı. Rusya nihai ve kapsamlı çözüme ulaşılması için her şeyi yapacaktır dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan en son yirmi altı Ekim iki bin yirmi birde Rusya'nın Soçi kentinde bir araya gelmişlerdi.
Наших армянских друзей.
Putin'den bir açıklama daha. Aslında bunların hepsi Soçi'deki Azeri Azerbaycan Devlet Başkanı ve Ermenistan Başbakanı ile bir araya gelerek yaptığı görüşmede peş peşe haber değeri taşıyan, gündeme düşen açıklamaları oldu. Putin'in bir diğeri de Türkiye'nin doğal gaz merkezi olması konusundaki açıklaması. Şimdi onu da verelim. Putin bir an evvel hayata geçirelim demeye getirdi.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başkanı Nikol Paşinyan'la Soçi'de bir araya geldi. Putin görüşme sonrası kameralar karşısına geçti. Gündeminde gaz krizi vardı. Türkiye'ye kurulacak merkezle ilgili sözlerini yineledi.
Avrupa'ya olası tedarik merkezi olarak seçimin Türkiye'den yana yapılmasına gelince, bence bunu neden yaptığımız, neden teklif ettiğimiz ortada. Çünkü doğrudan Avrupalı ortaklarla çalışmak çok zor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la son görüşmemizde bunu önerdim. Türkiye'de hızlıca gaz merkezi oluşturabiliriz.